Evet, bugün neredeyiz? Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Balıkesir, Gönen, Denizkent'teyiz. Denizkent'te bin iki yüz kırk yedi dönüm arazinin tanıtımı için geldik. Duymadınız, yanlış duymadınız, bin iki yüz kırk yedi dönüm. Toplu olarak böyle bir yer bulmak çok zor. Denizle yerimiz sıfır. Denize cephesi sıfır. Denize cephesi bin beş yüz metre. Yani bin beş yüz metre, bir buçuk kilometre. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi sazlıktan, denizin oradan karşıki görünen binalara kadar, görmüş olduğunuz karşıki binalara kadar şu an için çeltik yere e, hazırlığına başlamışlar. Çeltik ekecekler yere. Burada ne yapabiliriz? Çeltik ekiliyor şu an için. Burada meyvecilik de var. Yan taraftaki yerde komple meyve. Meyve yetiştiriliyor. Meyve yapabiliriz. Pirinç ekiliyor. Pirinç de ekebiliriz. Su sıkıntısı yok. Yol sorunu yok. Çok güzel bir yerimiz. Konum olarak da güzel yerde. Yerimiz Çanakkale asfaltına iki kilometre. Biga'ya otuz altı kilometre. Bandırma'ya kırk kilometre. Şöyle bir, bir bakalım yerimize. Yer büyük olduğu için sınırları bulmak da çok zor. Şu an bizim olduğumuz noktada başlangıç noktası. Diğer tarafta daha ileride. Bu şekilde devam ediyor. Her yerini gezmemiz mümkün değil. Her yerini gezemeyiz tabii ki de. Kısacası bu şekilde. Hem havadan çektik hem yerden. Yerimize bitişik çok güzel bir dinlenme tesislerimiz var burada. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.